Kızılcık Şerbeti de böylece enişte bana pış dedi sahnesiyle e, uyarıyı aldı. Muhtemelen kaldırılır. Allah'tan Şakir Paşa devam etmiyor. Yani Halikarnas Balıkçısı'nın dizisi vardı ya, geliniyle ilişki. O, o devam etmiyor. <laughs> Allah'tan o devam etmiyor arkadaşlar. Yoksa o feci herhalde idam cezası gelir. Peki gündüz kuşağında yayınlanan o iğrenç ilişkiler, yirmi iki yaşındaki damadıyla her türlü ilişkiye giren kayınvalide, bu rezilliklere yirmi yıl, son yirmi yıl, bak iki gün değil, iki ay değil, iki sezon değil, yirmi yıldır niye göz yumuyorsunuz? Eniştesiyle ilişkiye giren baldız yok mu bu ülkede? Dolu var. Gece belli bir saatten sonra insanlar bunu seyredip ben de bu şimdi eniştemle birlikte olacağım mı diyor. Bunu mu diyor? Demiyor. Her gördüğümüz şeyi biz taklit edecek gibi maymun akıllı mıyız? Salak mıyız biz? CİMER'e yazan çok vatandaş var diyor Berivon. Ama hiç kimse dikkate almıyor. Neden? A T V'de olduğu için dikkate alınmıyor. A T V'nin siz hiç RTÜK cezası yediğini gördünüz mü? Görmediniz.